Merhaba Koç burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz. Ne durumdasınız? Ne yapmalısınız acaba? Bununla ilgili olacak bu açılım. Aslında kartları yerleştirirken bir e, aşağı bakan üçgen, bir de yukarı bakan üçgen oluşturuyorum. Dolayısıyla kral'ın Mührü, kadim sembollerden bir tanesi bu. Ee, olan şeylerle bizim verdiğimiz tepkiler ya da akabinde e, gerçekleşen konu e, şeklinde yorumluyor olacağım e, bu açılımı. Önce ne olmuş bakalım. Evet, şimdi bir huzursuz, sizi huzursuz eden bir konu gerçekleşmiş olabilir. Belki de bu ortaya çıkarılmış olan somut bazı şeylerle ilgili olabilir. Bir şeyler inşa etmişsinizdir mesela, bir şeyler ortaya çıkartmışsınızdır ya da işte yenilemek, güncellemek, tamir etmek, bunlarla ilgili konuları içeriyor olabilir. Ya da çok uzun zamandan beri belki de düşünüp tasarladığınız bir konuyla ilgili olarak acaba bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yani bunun sınama zamanıyla ilgili de belki de biraz kendinizden kuşku duyuyor olabilirsiniz. Bazı endişeleriniz, korkularınız sizi ele geçirmiş gibi, sanki hapsolmuşsunuz gibi kendinizi hissediyor olabilirsiniz. Şimdi tabii bu konuda tavsiyeler neler olabilir? Şimdi şeytan kartı öncelikle diyor ki korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. Aslında bir şeye mahkum değilsiniz ya da bir şeye saplanıp kalmış da değilsiniz. Öyle hissediyorsunuz ama yani bunların her biri birer yanılgı diyor. O yüzden buradan belki de hani Oğlak Burcu'nun da temsilcisi olduğu için şeytan kartı mesela sorumluluk almak gerekiyor olabilir. Hani bu konularda çok da fazla çekimser olmamanız gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii ki bu planlamalarınızla ilgili olarak yapmak istediğiniz ama artık nihayet adım atmak durumunda olduğunuz konuyla ilgili olarak da esnek olun diyor burada. Yani tamam, hayallerinize inanın, siz adım attığınızda yani bunun yani bu yapılabilir bir şey, bunu göreceksiniz ama tüm detaylar sizin bildiğiniz gibi de değil. Yani bazı şeyleri bilmiyor olabilirsiniz, eksik biliyor olabilirsiniz. O yüzden burada çok inatçı olmayın. Belki de biraz zamana ihtiyaç vardır. Zamanla ilgili bir konu da olabilir ama Yani bazı detayların uygulanamaması ile ilgili bir durum da olabilir. Çünkü sadece size bağlı olan bir şey değil burada. Yani ne kadar inat etseniz de ısrar etseniz de orada o detaylar, o aşamalarla ilgili olarak sizin elinizden gelen bir şey de olmayabilir. O yüzden zaten Tılsım Kralı da diyor ki sürecin farkında olun, aceleye getirmeyin. Yani burada her ne kadar kullandığınız yollara, yöntemlere ya da işte araçlara, uygulamalara, bunlara ne kadar özen gösterirseniz sonuç sizi o derecede tatmin edecek diyor. Yani burada aceleye getirmenizin e, mümkünü yok aslında. Ya, ama ya da şöyle söyleyeyim, yani e, aceleye getirirseniz sonuç sizi tatmin etmeyecek. E, o yüzden daha dikkatli, özenli, sürecin farkında olarak ve sağlam adımlarla ilerlediğinizden emin olun diyor. Şimdi gelelim diğer konuya. Şimdi bu konuya sizin cevabınız da olabilir. Ama bu konu bitmiş, akabinde gerçekleşecek olan e, sizin hamleniz de olabilir. Şimdi bakın, değnek şövalyesi bir hamle görüyoruz zaten burada. Sabit olarak kaldığınız, hareketsiz kaldığınız bir konuyla ilgili olarak artık nihayet hareketli günlerin geleceğini söyler değnek şövalyesi. E, ne duruyorsunuz der hatta. Koşullar uygun hale geldi. İstediğiniz e, her şey artık mevcut. E, artık bunları e, bunlarla ilgili olarak artık adım atmanız gerekiyor. Fakat Tılsım Kralı'nı işaret ediyor. Bakın yine sürecin farkında olun, aceleye getirmeyin. Fakat bu konuyla ilgili işte bir değerlendirme yapmanız gerekecek. Burada tek başınıza bir karar vermeniz gerekiyor. Sadece belki de sizi ilgilendiren bir durumdur. Hani başkalarının ne düşündüğü, ne istediği, neye ihtiyaç duyduğu, yani bunları dikkate alacağınız bir zaman değil bu. Siz ne istiyorsunuz? Sizin ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Bunlarla ilgili olarak bir değerlendirme yapmalısınız ve bir sonuca varacaksınız diyor zaten. Burada ya bakış açınızı değiştireceksiniz ya da yönünüzü değiştireceksiniz. Başka bir ihtimal yok diyor burada. O sonuca da ulaşacaksınız kısa sürede. Ve fakat tılsım ikilisini de görüyoruz bakın burada. Şimdi e, moral bozucu bir e, hal içinde olabilirsiniz. Yani e, bu sizi çok meşgul eden bir şey. Kafanızı çok meşgul eden bir şey olabilir. Çok düşünüyorsunuzdur. Çok enerji harcıyorsunuzdur bu konuya. Ya da sizi meşgul eden e, emeğinizi çok alıyordur. Çok zaman harcamanız gerekiyordur. Çok yoruyordur sizi mesela. Yani bu konuyla ilgili bir moral bozucu e, şekilde, yani bir moral bozukluğuyla artık bir hüküm vermek üzere olabilirsiniz. Bakın, ya da bir karar vermek üzere olabilirsiniz. Ya da artık Yani bu konuyla ilgili bir harekete geçmem gerekiyor diyebilirsiniz. Şimdi değnek şövalyesi koşullar uygun hale geldi. Artık ne bekliyorsunuz diyor ama sonuç olarak burada yine kupa yedilisi de altta olduğu için hani bazı detaylarla ilgili olarak hani sizin e, yanlış bildiğiniz ortaya çıkabilir. Çünkü tılsım ikilisinde böyle o bilmediğimiz e, konular, e, detaylar, hani bunlar bizim önümüze gelir. Hani bir çaba harcamamız da gerekmez aslında. O yüzden biraz zamanın geçmesine izin verin diyor bakın o da. Yani bu detayları çözebilmek için belki de biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Ama moral bozucu bir şekilde bakmayın diyor burada. Çünkü tılsım ikilisinde bu tılsımlar havada dönüp duruyorlar daha. O yüzden olay durum biraz karışık olabilir. Aceleye getirmeyin. Yine bunların yere düşmesi gerekiyor. Toprağa değmesi gerekiyor bunların. Biraz zaman geçtikten sonra olayı, durumu daha net bir şekilde göreceksiniz diyor. Tamam, bir hareket var ama detaylar konusunda daha belki de önünüzü görebilmek için biraz daha beklemeniz gerekiyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.